Verdik. Plastik şişelerdeki sıkıntıyla ilgili, su şişeleriyle ilgili yüzde doksanında mikroplastikler bulunmuş. dokuz ülkeden üstelik araştırma yapılmış. E, ne yapacağız? E, plastik şişede su içmeyeceğiz demek mi oluyor bu?
Evet, bu konuyla ilgili biliyorsunuz Dünya Sağlık Örgütü acil durum ilan etti ve ciddi araştırmalar yapıyor. Biraz geç kaldı. Yumurta kapıyı geçti, çatladı, patladı, devreye girdiler. Nedeni şu, plastik şişeler zaten sorunlu. Plastik şişelerin içerisinde bisfenol A var. Bisfenol A da cinsel bozukluklardan, hormon bozukluklarından obeziteye kadar pek çok alanda ciddi etkileri olduğu bilinen bir kimyasal. Ama plastik şişelerin, plastik kapların içindeki küçük plastik kırıntıların, mikro kırıntılardan bahsetmiyoruz. Suyun içine geçmesinde kolay oldu, hep biliniyordu. Özellikle güneşte kalan sularda, çok aşırı ısınan sularda plastikle su arasındaki reaksiyon, plastik eriyor, suya geçiyor. Yapılması gereken şey şu, imkan ölçüsünde cam damacana kullanacağız. Sadece plastik şişe değil, plastik damacana sorunumuz da var. Cam damacana kullanacağız birincisi.
Hı hı.
İkincisi de mümkün olduğu ölçüde plastik değil, cam şişelerden içmeye çalışacağız. Ya da evimizde su arıtma sistemi kuracağız. Çok pahalı değil artık. Mutfakta musluğa takabiliyorsunuz. Gayet de kolay, kullanışlı sistemler. Onları kullanacağız. Çünkü zaten bize şişeyle, plastikle satılan suların çoğu arıtma su. Yani bildiğimiz hakiki menba suyu filan da değil.
Üstelik güneşle birlikte daha da tehlikeli oluyor diyorsunuz.
Büyük tehlike.
Bunun altını çizelim.
Yaz gelince buna çok dikkat etsinler. Büfelerin önünde, bakkal dükkanlarının önünde, marketlerin önünde böyle bekleyen suları alıp evlerine götürüp içmesinler.
Evet, oralarda ve arabaların içinde bekleyen sular çok tehlikeli. Bir tartışma konusu daha vardı. Onda da yine uzmanlar uyardı. Ve tavuk dönerle ilgili ucuz tavuk döner satılıyor. on liranın altındaki tavuk döneri almayın dediler. Burada bir fiyat e, belirlemek mümkün mü gerçekten?
Mümkün. Yani vatandaş şunu yapmalı, şunu yapmalı.
Neye göre bakalım, alalım?
Yani sütün kilosu üç liraysa peynirin kilosu beş lira olmaz. Çünkü bir kilo, iki kilo sütten filan peynir çıkmaz. Ya da etin kilosu otuz liraysa salamın, sosisin kilosu on lira olmaz. Çıkmaz. E, tavuğun da tanesi şu kadarsa tavuk döner yemek istiyorsanız on liraya o döneri yiyemezsiniz. Mümkün değil. Ha yanında bir de bilmem neli içecek de isterseniz ayva yersiniz. Tavuk döneri değil, yemeyeceksiniz. Ama maalesef tabii imkanları yok insanların. İmkanları olmayınca da bu tip kampanyalara kanıyorlar. Buradan bir daha uyarmış olalım biz. Yaklaşmasınlar.
Evet, çok önemli. Öyleyse bir soruyla hemen başlayalım. Yaprak Dumansız sormuş. O da gündeme ilişkin bir soru sormuş. Nişasta bazlı şekeri sormuş. Nedir ve neden zararlıdır nişasta bazlı şeker?
Ben dün bu konuyu gazetede uzun uzun yazdım. Ben kendi şahsi kanaatimi yıllar önce, on yılı geçti belirtmiştim. Vücudumuzun tanımadığı bir maddeyle karşı karşıyayız. Evet, bu da fruktoz. Meyvedeki fruktozdan ne farkı var? Meyvedeki fruktoz, meyvede enzimatik reaksiyonu üretilmiyor. Farkı o, doğal değil, çakma fruktoz. Dolayısıyla bu şeker çakma bir şeker. İkinci sorunu tokluk hissi yaratmıyor. Üçüncü sorunu her kılığa giriyor. Yani sıvı neyin içine koyarsanız orada kayboluyor.
Onun için artık yoğurtlar şekerleniyor, ayranlar şekerleniyor, masum tatlılar patlıyor, tatlıcı dükkanlarının artık zincirleri oluşuyor filan. Büyük arıza gelecekte bizi daha çok obezite, daha çok kanser, daha çok artrit, daha çok kronik hastalık, daha çok trigliserit yüksekliği, daha çok bypass ameliyatı, daha çok felç bekliyor. Yani bunu düşünmenin bir anlamı yok. Ve nihayet Sağlık Bakanlığı, Sağlık Kurulu, daha doğrusu Bilim Kurulu da bir karar verdi. Arkadaş bu sağlığa zararlı dedi. Neyi tartışacağız? Tartışmayalım. Ve geç de olsa meclisimiz bir karar verdi. Kontenjanı, oranı yüzde ondan beşe indirdi. Amerika'da da bu arada iki buçuğun altı olduğunu hatırlatalım. Bir yarım daha yapmaları lazım. Son bir şey Selda Hanım, çok önemli. Hiç olmazsa devlet kendi ürettiği, yani kendi işletmelerinde ürettiği içeceklerin içine N B Ş koymasın. Koyuyor ve hem halkına bunu yediriyor hem de sonra S G K ile onların kolesterol ilaçları, tansiyon ilaçları vesaire sağlık sorunlarını çözmeye çalışıyor. Yapmasınlar.
Peki. Hashimoto hastalığı kilo aldırır mı demiş Sanem Yamaç. Ne kadar da çok var. Yaygın bir hastalık.
Evet, özet verelim hemen. Hashimoto daha da yaygınlaşacak tıpkı kanser veya obezite salgını gibi. Nedeni iyot problemi, nedeni selenyum problemi, nedeni bağışıklık problemi. Cevap verelim. Hashimoto'nun bir tipi var. Tiroid bezinin tembelleştiği tipi, hipotiroidi yaptığı tipi, o tipte kilo aldırır.
Peki. Açık süt faydalı mı zararlı mı? Zeynep üç elli sormuş.
Hangi açık süt olduğu önemli. Ben sokak sütüne asla inanmam ve sokak sütünü tavsiye eden meslektaşlarımı da hayretle karşılarım. Açık süt, eğer ben sütü kendim probiyotik gücünü azaltmadan evde pişirip yapacağım, kaynatarak yapacağım, kullanacağım diyorsanız ve o süt Tarım Bakanlığı onaylı bir süt olarak marketlerde, bakkallarda markalı satılıyorsa evet. Ama sokaktan geçen Ahmet Efendi'nin açık sütünü hayır diyorum ben.
Peki bildiğimiz, tanıdığımız bir ineğin sütüyse?
Ha, o açık süt değil o artık. Hı hı. Evinizin sütüdür. Rahatlıkla kullanabilirsin.
Peki çocuklarda dikkat eksikliği için ne önerirsiniz? Hangi gıdalar ve vitamin takviyeleri faydalı olur? Melek Emekçi sormuş.
Dikkat eksikliğinin bir değil birçok yönü var ama madde eksikliğine bağlı dikkat eksikliğinin üç temel eksik nedeni var. Birincisi omega üç eksikliği. Özellikle doikozaheksanoik asit, D H A. Tekrarlayalım. Diyarbakır, Hakkari, Ankara. Bu özellikle çocuklarda beyin fonksiyonları, dikkat fonksiyonları, konsantrasyon üzerinde etkili olan bir omega üç ve D H A azaldığı zaman çocuklarda dikkat eksikliği yaygınlaşıyor. Bu yerine konulabilirse sorun çözülüyor. Ee, çok yakın bir zamanda konuştuk sizinle. Balık yiyen çocuklarda biliyorsunuz dikkat, problem çözme yeteneği bunun için artıyor. Ama B on iki eksikliğinin, D vitamini eksikliğinin de dikkat eksikliğine yol açabilecek eksiklikler olduğunu biliyoruz. Ailelerin yapması gereken şu: yılda bir defa çocuklarının B on iki seviyelerine ve D vitamini seviyelerine baktırsınlar, eksiklerini yerine koysunlar ve omega üç takviyelerinden, özellikle omega üçün D H A zengini olanlarının takviyelerinden faydalansınlar.
Peki bir kilo sorusu. Ağırlık çalışmalı mıyım demiş Kemal Yücebay. Kilo vermek istiyormuş.
Ee, çalışabilir ama ağırlık çalıştığı zaman kas yapıp ağırlık kazanacaktır. Yani yağ kaybedecek, kas kazanacaktır ki ideal bir kilo verme yolu tavsiye ederim.
Olabilir. Menopoz döneminde yaşanan sorunları azaltmak için nasıl beslenmeliyiz? İpek Özöğütçü sormuş.
Menopoz çok yönlü bir problem yumağı. Yani menopoz bir taraftan östrojen eksikliği nedeniyle problemler yaratıyor. Ha o zaman östrojen zengini gıdaları biraz artıralım. Ne yapalım? Birazcık daha lignan zengini susam mesela. E, susam tanecikleri ekleyebiliriz.
Hı hı.
Mesela keten tohumunu biraz arttırabiliriz yine lignan zengini olduğu için. Veya yine ki, e, östrojen zengini olduğu için çay yerine ada çayı kullanabiliriz besin açısından. Yeter mi? Kısmen yeter. Başka yolu var mı? Var. Takviye olarak. Ama menopoz sadece östrojen değil, kalsiyum eksikliği. Daha çok kalsiyum zengini gıdalara, süt ürünlerine, bademe veya işte daha önce anlattık karnabahara, lahanaya yönlenmemiz lazım. Sadece bu da yetmez. Kolajen eksikliği zamanı eklemler için, kemikler için biraz daha sakatat, kolajen gücü yüksek gıdalara eğilmek lazım menopozda.
Hı hı. Evet, enerji içecekleriyle ilgili bir soru. Çok hoşlanmadığınızı zaten biliyorum. Kalp krizini tetikler mi demiş.
Çok iyi biliyorsunuz. Kesinlikle hoşlanmıyorum. Pek çok nedenle tetikler. Birincisi çok yüksek dozda kafein içeriyor. Kahve faydalıdır, kafein faydalıdır demiyoruz. Dikkat edelim. Kafeinin günde üç yüz, hadi bilemediniz yetişkin birisi için dört yüz miligramlık dozu maksimum dozdur. Ama zaten bir tane iki tane içtiğiniz enerji içeceği bunu fazlasıyla alıyorsunuz. Evet, gerçekten anlattıkları gibi uçururlar sizi ama kalp krizine doğru uçururlar. Dikkatli olun.
Çok dikkat etmek gerek. Ağız kuruluğu bir hastalık belirtisi midir?
Evet, önemli bir belirtidir. Özellikle şeker hastalığının bazen ilk ve tek belirtisidir ama sadece şeker hastalığında ağzımız kurumaz. Mesela bazı romatolojik hastalıklarda, örneğin bizim kuruluk sendromu, Sicca sendromu dediğimiz, Sjögren hastalığı dediğimiz bir hastalıkta, tükürük bezinin kanal problemlerinde, tükürük bezinin kendi yapısal problemlerinde de ağız kuruluğuyla karşılaşmamız mümkün.
İlaçsız tansiyon tedavisi mümkün mü demiş Ayşe Aydın.
Hangi tansiyon? Yani eğer yirmiye on bir tansiyonunuz varsa ilaçsız tedavi olmaz. Ama yeni başlayan bir tansiyonunuz varsa tabii mümkün. Çünkü tansiyon da pek çok kronik hastalık gibi kişisel hataların sonucu. Sigara içiyor muyum? Kafein kullanıyor muyum? Uyku düzenim iyi mi? Kilo fazlalığım var mı? Tuz tüketimim ne kadar? Bu beş sorunun cevabını bakın, işin yarısını çözersiniz. Bir de stres meselesini çözerseniz tansiyona güle güle diyebilirsiniz.
Peki buğday ruşeymini sormuşlar. Faydalı mıdır diye.
Süper bir besin. Buğdayın zaten en çok işe yarayan kısmı rüşeymi. Bir de kabuğundaki posalı kısım, orada vitamin, mineral ve posa var. Rüşeymde ne var? E vitamini var.
E.
Evet. Doğal E vitaminin en güzelinin, en faydalının olduğu yer buğdayın rüşeymi ama yediğimiz ekmekte maalesef rüşeym yok biliyorsunuz.
Ruşeym nerede var peki?
Rüşeym yok. Rüşeymini alıyorlar. Rüşeym kalırsa yağ ekmeği bozuyor, onu bozuyor, çürütüyor. Mayalanmayı vesaireyi biraz uğraşmanız gerekiyor. Onun için tam buğdaydan yapılan ekmek diye Osmanlıca söyleyip duruyor.
Evet, evet. Peki potasyum eksikliği hangi hastalıklara yol açıyor demiş Salih Teoman.
Zannediyorum bu soru şöyle geldi, gelmesi lazımdı. Hangi hastalıklar potasyum eksikliğine yol açıyor? Çünkü potasyum eksikliği başlı başına bir hastalık değilse bile bir ciddi sağlıksızlık işareti. Potasyumunuz düştüğü zaman kalp ritminiz bozulur. Potasyumunuz düştüğü zaman tansiyon dengeniz, damar sağlığınız tehlikeye girer. Potasyumunuz düştüğü zaman kalbinizin durma ihtimali bile var. Çünkü kalsiyum eksikliğinde sistolde, potasyum eksikliğinde kalp diastolde durur maalesef.
Çok önemliymiş potasyum.
Allah korusun.
Dondurulmuş gıdaları sormuş Tuğba Akçay, zararlı mıdır diye.
Zararlı değil. Yanlış bir algı bu. Bizim hepimizde dondurulmuş gıdalara <laughs> karşı bir e, böyle mesafe var.
Hiç yaklaşmam ben örneğin markette o reyona.
Tabii yani niye yaklaşmıyorsunuz? Çünkü dondurulmuş gıda, gıda zinciri arası süresince oluşabilecek olan mikrop eklenmelerini ve bu mikrop eklenmelere bağlı toksik ürünlerin, çürümelerin, zehirlenmelerin engellenmesi için geliştirilmiş basit, kolay ve gıdayı her mevsim ucuza bulabilmenizi sağlayacak olan bir yol. Niye engel olalım? Yani bence e, konserve gıdada, dondurulmuş gıdada usulüne uygun hazırlandığı takdirde zararlı değil. Turşu yemiyor musunuz? Konserve. Bir zararı yok.
Sanırım orada çözülmesi ve tekrar dondurulması ile ilgili bazı dikkat edilecek hususlar var.
Bravo. Bravo. Yani biraz daha dikkat etmeniz lazım. Yani çözüp tekrar dondurup, çözüp tekrar dondurup olmuyor o zaman.
Evet. Yoğun spor yapanlar nasıl beslenmeli? Oğuz Şenhanlı soruyor.
Güzel ve zor bir soru bu çünkü çok detayı var. Ama şunu söyleyelim. Yoğun spor yapan bir kişinin protein dozunu arttırması lazım. Ortalama yüzde yirmi beş civarında falan. Toplam kalori alımına en az yüzde yirmi yirmi beş eklemesi lazım. Yani özellikle yağ, protein ve karbonhidrat dengeleriyle toplam kalori kazanımını yeniden gözden geçirmesi lazım.
Guatr hastalığını sormuşlar. Ameliyatsız bir tedavisi var mıdır? Ve neden olur guatr hastalığı?
Guatr temel olarak tiroid bezindeki her türlü büyümenin adı. Bazen tümörden dolayı guatr olursunuz ama bazen de bir nodülden dolayı. En çok görülen şekli, Türkiye'de çok yaygın olan şekli iyot eksikliğine bağlı guatr. Bizim ülkemiz iyot fakiri Seda Hanım.
Yine Hashimoto sorusuyla bağlantılı değil mi?
Topraklarımızda yeteri kadar iyot yok.
Evet.
Yani bizim yediğimiz gıdalarda e, maalesef iyot alamıyoruz. Sularda yeteri kadar iyot alamıyoruz. Türkiye iyot zengin eksikliğinin yaygın olduğu bir ülke, guatrın yaygın olduğu bir ülke. Ameliyatsız tabii, tabii ki mümkün tedavisi. Yerine koyma tedavisiyle takibi mümkün. Bazen hiçbir şey yapmadan takibi mümkün.
Hı hı. Yufka sağlıklı mıdır hocam?
Çok değil. Çok değil. Hangi undan yaptığınıza bağlı bir kere. Yani ev, köy işi, e, e, değirmen unundan yaptığınız bir yufka kısmen sağlıklı ama yakmadan yapmanızda fayda var.
Tuz tüketme ile ilgili bir soru daha gelmiş. Şimdi çok tuz tüketmenin zararı var mıdır demiş Filiz Fırıncıoğlu ama tabii miktar belki söylerseniz daha aydınlatıcı olur.
Şimdi vatandaş şunun için haklı. Tuz tansiyonu düşürür diye birileri çıkıp konuşursa insanların kafası karışır. Tuz tansiyonu düşürür demek için Nobel ödülü kazanacak ölçüde ayrı bir buluşa imza atmış olmanız lazım. Yok böyle bir buluş, yok böyle bir bilgi, yok böyle bir bilimsel kanıt. Mesele şudur. Bizim tuza ihtiyacımız var. Tuzsuz olmaz. Mümkün değil. Tuzun da esası sodyumdur. Bizim sodyuma ihtiyacımız var. Ama sodyumu biz gereğinden fazla aldığımız zaman çok su tutarız ve tansiyon ayar sistemlerimizi arızaya sokarız. Mesele bu kadar basit. Ne kadar tuz hocam? üç dört gram iyi, beş altı gram izin verir Osman Hoca, on gramı geçmeyin. Biz ne kadar tüketiyoruz? Ortalama on sekiz yirmi gramı buluyoruz. Hangi tuz? Bulabilirseniz uygun kaya tuzu. Ama niye rafine tuz değil? Rafine tuz kullanın. Niye iyotlu rafine tuz değil? İyot eksikliğimiz varsa öncelikle ondan faydalanın.
Nuray Kurtulmuş da eklem sağlığını sormuş. Hangi besinleri tüketelim eklem sağlığımız için diyor.
Özellikle kolajen zengini besinler, glukozaminoglikan zengini besinler. Onları da daha önce konuştuk, tekrarlayalım. Sakatat grubu efendim. Yani mümkün olduğu kadar eti kemiğinden ayırmıyoruz. Haşlıyoruz, uzun süre suda, suda kaynatıyoruz, suyla birlikte tüketiyoruz. Bir de sakatat grubunun kemiksiz olanlarında kolajenlerin zengin olduğunu unutmuyoruz.
Peki patatesle ilgili bir soru. Tatlı patatesle normal patates arasında bir fark var mı? Hangisini seçelim demiş.
Çok fark var ama tatlı patates bizim gıdamız değil. Tatlı patates daha ziyade uzak Asya'nın, biraz da Amerika'nın sevdiği bir besin. E vitamini nedeniyle bir. İçindeki antosiyaninler, mor renkli olan tatlı patateste antosiyanin var ama bizim memleket antosiyanin zengini. Kirazın kralı bizde, eriğin kralı bizde. Ne gerek var tatlı patates? E vitamini içinde konuştuk, evet.
Pahalı pahalı diyorsunuz.
Rüşeym var. Aslanlar gibi gidin Niğde patatesini yiyin. Gayet güzel ama onu kızartmadan yiyin ve ortalama yumruğunuzun yarısını geçmesin yediğiniz patates. Haşlayın, soğuk yerseniz zararı azalır, aklınızda olsun. Haşladınız, soğuttunuz, sonra yiyeceksiniz.
Tamam, hemen not edelim. E, tiroid nodüllerinde ameliyat şart mıdır diye sormuş.
Hayır, hayır. Ee, bizim ülkemiz maalesef ciddi bir tiroid nodülü sektörüne sahip bir ülke. Nodül her görüldüğü yerde koparılıp ameliyat edilmeli gibi bir yaklaşım var. Bu yaklaşım e, halkın üzerinde de e, etkili olmaya başlamış gibi görünüyor. Her kuşun eti yenmez, her nodül ameliyat edilmez. Net. Bir nodül eğer kanserleşme riski taşıyor ise izlemeye alınır ya da ciddi olarak o risk fazlaysa beklenmez, ameliyat edilir. Ama nodül çıkarılmaz. Belli bir bölgesi tiroid bezinin çıkarılır. Bunun için de biyopsi yapılır. Dokusal olarak kanser olduğu gösterilir veya kanser hücrelerinin başlangıç haline sisteme girdiği gösterilir, ameliyat edilir. Ama bu ileride atom bombasıdır, boynunda bomba taşıma, saati bombadır, patlar filan korkuyla falan bu iş olmaz. Hangi nodül? Söyleyelim. Bir santimden büyük nodül.
Tehlikelidir. Tek nodül tehlikelidir. Erkeklerdeki tek nodül, tek nodül çok daha tehlikelidir. Eğer nodülün etrafında damarlanma çok fazlaysa o nodül tehlikelidir. Bunlara bakıp düşünsünler, baksınlar, sonra karar versinler.
Takip. Karaciğer yağlanması ile maydanoz, e, karaciğer yağlanması için maydanoz kürüyle bir e, maydanozla bir kür yapıyormuş izleyicimiz. Acaba doğru mu yapıyorum diyor Halil Işık.
E, bence biraz kilo versin önce. Alkol kullanıyorsa bıraksın. <laughs> Yani maydanoz karaciğer ilişkisi çok net ve açık bir ilişki değil. E, burada biz bilimsel olarak varlığı, etkinliği kanıtlanmış şey söyleyeceksek maydanoz bir detoks aracıdır, doğru. İyi bir detoks e, yeşilliğidir, o da doğru. Muhteşem bir kahvaltı seçeneğidir, aklınızda olsun. Yani harika bir kahvaltı seçeneğidir. Domates, maydanoz, yeşil biber ama e, karaciğer yağlanmasını maydanozla tedavi etmeye kalkmak pek doğru olmaz efendim.
Spor iyi ama bırakınca kilo alır mıyız diye sormuş izleyicimiz.
Alırsınız. Spor iyi ama şöyle, bakın hep karıştırıyoruz. Aktif hayat sürmek, hareketli bir hayat sürmek. Bunu bırakmayacağız. Egzersiz yapmak, aynı hareketi tekrar tekrar yapmak, yürümek, hoplayıp zıplamak, basket oynamak, tenis oynamak, bu egzersiz. Spor profesyonel ya da amatör olarak belli bir branşta uzmanlaşmak. Bizim yaptığımız aktivite artı egzersizdir. Her gün yiyoruz Seda Hanım, her gün egzersiz yapacağız. Her gün aktivite göstereceğiz ve aktif olmayan, egzersizle desteklenmeyen özellikle bir hayatın daha yağlı, daha hastalıklı bir hayat olduğundan hiç şüphe duymayacağız.
Peki şeker hastaları stevia kullanılması doğru mudur? Sakınca var mıdır şeker hastaları?
Bir sakınca yok. Stevia bitkisel bir tat verici. İçindeki şekerin yüksek oranda tat vermesi nedeniyle şekere bir alternatif mi? Evet. Hakkında olumsuz yayın var mı? Çok sınırlı. Mesela erkeklerde spermi azalttığına dair bazı yayınlar yapıldı. Arkası çok fazla gelmedi. Denenebilir abartmadan ama prensip olarak tatlı tadından biraz uzak kalırsanız daha akıllıca bir yol seçmiş olursunuz.
Peki. Çok teşekkürler. Süremizin sonuna geldik. Sorularınızı e, Osman Müftüoğlu yanıtladı Profesör Doktor. Ve siz bize yeni sorular göndermeye devam edin. Önümüzdeki hafta saat salı olduğunda yine on altı on beşte burada olacağız efendim. Görüşmek üzere.